Küfür eder gibi ben burada posteri asmışım gibi benim malımı
Beyefendi, konuşmanıza dikkat
Evet,
almak ayıp değil mi?
edin.
bazen de başkana hak veriyoruz yani.
Posteri dediğiniz şey tanıtım, ilan, reklam, işgal. Daha önce uyarılmışsınız. Sizin insafına bırakamayız.
Çünkü yolda yürürken kaldırımda bile yürümekte zorluk çekiyor insan.
Bunu söyledik size. Üslubunuz yanlış, konuşmanız yanlış. Yasak olan tek şey o söylediğiniz poster değildir ha beyefendi. Öyle bir şey olamaz. Paleti komple kaldırıyor.
Niye?
Paleti komple kaldırıyorlar.
Çünkü kaldırım dolu.
Yol burası ya.
Yolda park etmiş araçlar.
İlan, reklam, işgal. İki tane suç konunuz var. Orası kamusal alan. Onu koyduğun an onu terk etmiş olursun.
Yani insan nereden gideceğini şaşırıyor.
Beyefendi, flamadan bahsediyorum. Bir, işgal konusudur.
Yaşı ileri olanlar için daha da zor tabii ki.
İki, ilan reklam konusudur. Dükkanın kapının kilidinden başlar.
Çünkü gençler belki yolda yürüyebilirler.
Dışarısı vatandaşın yoludur. Üç gündür söylüyoruz, hala pek değişmedi. Öndeki sıraları alıyoruz.
Onlar, onlar için sorun olmaz pek fazla.
Tek sıra. Standlar cepheye, dolabın önüne kadar gelecek. Şu arkadaşların hizası neyse burası aynı hizada olacak.
Çünkü onlar yolun kıyısından da gidebilirler.
Tabii. İşgal, yaya yolu.
Ama yaşı ileri olanlar, yetişkinler, sağlık sorunu olanlar, hele engelliler mesela, onlar için çok güç ve zor bir durum.
Beyefendi lütfen bak, şurası yaya yolu, burası yaya yolu. Siz burayı işgal edemezsiniz. Şu mankenler tamamen kalkıyor. İş yerinin burada cephesi yok. Bak şuralar komple kalkacak. Ayakkabılar, terlikler. Kolay gelsin. Şu masaları bir toplayalım arkadaşlar. Halı alınacak. Daha önce uyardık size halı konusunda. Halı yasak.
Orada yolun kıyısında yürümek zor bir durum.
Masaları bir alalım. Halıyı biz bir alalım oradan. Onu daha önce söyledik size kaldırılacak. Hem işgal hem kaldırıma zarar veriyor. Kötü alışkanlık değil, burası yaya yolu, vatandaşa ait bir kaldırım.
Bu yüzden bu müdahale haksız değil yani.
Senin iş yeri kilitten başlar, içeriye doğru gider.
Haklı bir müdahale.
Vatandaş gelip ben burayı yol olarak kullanıyorum demiyorsa size, siz de onun yolunu dükkan olarak kullanamazsınız.
İnsanlar ticareti önceliyorlar.
Fazlalıklar kalkıyor, köşede tek, cephenize yatay.
Ticaretini yapmak için insanların yürüme yolunu işgal etmiş.
Bu direnmeye gerek yok, bunu birkaç gündür söylüyoruz. Şunlar yatay dönüyor cepheye. Arkadaşlar size onun yasak olduğunu söylemiştim.
Bu başkan da ona müdahale ediyor.
Alamazsınız, yasak. Alamazsınız beyefendi, yasak.
Kolay gelsin diliyoruz.
İşgal, izin, tabii ki alacağım, burası kamusal alan, sen onu terk etmişsin zaten.
Tebrik ediyorum.
Beyefendi, kamusal alana koyduğun her şey kanunda terktir. Arkadaşlar burası yaya yolu. Yaya yolunu işgal etmeyelim. Onların hakkını işgal etmeyelim. Onların hakkına girmeyelim. Kulak. Şunları ters çeviriyoruz yatay. Öndeki fazlalıkları kaldırıyoruz.